Merhabalar, lezzetli mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domates ve biberle çok pratik ve bir günde hazırlayabileceğimiz bir turşu tarifi hazırlıyorum. Hemen malzemelere geçiyorum. altı yemek kaşığı kaya tuzunu kabın içerisine aldım ve üzerine iki su bardağı elma sirkesini ekliyorum. Karıştırıp bir kenara alıyorum sosu. üç üç buçuk kilo kadar armut domates kullanacağım. Bu cins domates kullanırsanız daha etli ve daha lezzetli olacaktır. Tüm domateslerin kabuklarını soyuyorum. Dediğim gibi üç buçuk kilo kadar domates, üç yüz gram kıl biber, üç yüz gram da acı sivri biber kullanacağım ben. Ama arzu ederseniz biberin hepsini tatlı veya hepsini acı biber olarak kullanabilirsiniz. Damak tadınıza göre bunu siz ayarlayın lütfen. Tüm domatesleri mümkün olduğunca küçük doğrayıp derin bir kabın içine alıyorum. Kullanacağım ve doğrayacağım tüm malzemeleri bu kabın içinde birleştirip karıştıracağım.
Tüm biberleri yine bu büyüklükte doğrayıp kabın içerisine alıyorum. Sivri biberleri kıl bibere göre daha ufak doğruyorum. Daha sert olduğu için daha ufak doğramayı tercih ediyorum. Bir demet maydanozu da mümkün olduğunca ince ince doğruyorum ve onu da diğer malzemelerin üzerine alıyorum. Sarımsağı sekiz on adet kullanıyorum. Arzu ederseniz çoğaltabilirsiniz. Kullandığınız malzemenin miktarına göre azaltıp çoğaltmak sizin elinizde. Şimdi arkadaşlar hazırlamış olduğum sosu malzemelerin üzerine döküyorum. Dibinde kalan tuzu da hemen üzerine alıyorum. Ve burada bir bardak zeytinyağı ekliyorum. Eğer arzu ederseniz burada pul biber veya acı biber ekleme şansınız tabii ki var. Ben kullandığım sivri biberin acısı yeterli geldiği için eklemiyorum ama daha acı sevenler için tavsiye edebilirim. Çok çok lezzetli oluyor. Tamamıyla karıştırdıktan sonra en az üç saat bu şekilde dinlendiriyorum. Domatesler tamamıyla asitini atınca biz kavanozlamaya geçeceğiz.
üç saat boyunca ara ara karıştırmayı unutmayalım. Asidini attıktan sonra hemen doldurma işlemine başlıyorum. Arkadaşlar ben yaklaşık üç üç buçuk saat kadar domatesi dinlendirdim. Gördüğünüz gibi domates suyunu saldı ve şimdi kavanozlara doldurmaya başlıyorum. Genellikle bu turşuda küçük kavanoz tercih ediyorum. Açıp kullanıp bitirme açısından daha rahat oluyor. Kalanı bekletmiyorum. Benim bu ölçümden yedi küçük kavanoz ve bir büyük kavanoz çıktı arkadaşlar. Malzemeleri ve kavanozların ölçülerini açıklamalar kısmına ayrıntılı bir şekilde bırakıyorum. Oradan da faydalanabilirsiniz. Kaşıkla aralara giriyorum ve üzerine bastırıyorum. Arada kalan havanın çıkmasını sağlıyorum. Ve eksik gördüğüm kavanozlara kalan suyundan ilave ediyorum arkadaşlar. Sıfır kapak kullanmayı unutmayalım ki hava almasın ve turşumuz bozulmasın. Tüm kapakları ileri geri yaparak sıkıca kapatıyorum. Ve bu turşumuz bir gün sonra bile hazır oluyor arkadaşlar. Ben size ertesi günü açıp o halinde göstereceğim. Domates turşumu her sene kış için yapıyorum ama kışa kalmıyor. Erkenden bitiriyoruz. Domates bitmeden tekrar alıp yapıyorum diyebilirim. O kadar lezzetli bir turşu ki gerçekten tadına doyum olmuyor. Ertesi sabah dolaptan çıkardım. Bakın kesinlikle kapakta şişme yok.
Ben bir gün sonra açıyorum turşuyu. Ona rağmen çok lezzetli bir domates ve biber turşusu elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. İster yemeklerde ister kahvaltılarda keyifle tüketebileceğiniz çok pratik bir turşu hazırlamış olduk. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.